Beşiktaş büyük risk aldı. Portekizli parti canavarı Tiago Djalo'ya imza attırdı. Siyah beyazlı kulübün açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Nihai transferi hususunda Juventus ile anlaşmaya varılan profesyonel futbolcu Tiago Djalo ile 3 yıllık sözleşme imzalanmıştır. Tiago Djalo'ya şanlı formamızla üstün başarılar diler, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. İfadeleri kullanıldı. Beşiktaş ucuza kapattı. Siyah beyazlılar sıkıntılı bir oyuncu olduğu için Portekizli stopere oldukça uygun şartlarda imza attırdı. İtalyan kulübü Djalo'nun maliyetini şu şekilde açıkladı. Juventus Football Club S.p.A., Thiago Emanuel Embalo Djalo'nun kesin transferi için Beşiktaş JK ile 3 mali yılda ödenmek üzere 3,5 milyon euro ve maksimum 1 milyon euroya kadar değişken bonuslar karşılığında anlaşmaya vardı. Bu işlem yan maliyetler düşüldükten sonra cari mali yılda yaklaşık 1,4 milyon euroluk olumlu bir ekonomik etki yaratacaktır.